Aşağıdaki şekilde bir nehrin iki yakasını düz bir yol ile birbirine bağlayan bir köprünün taslak çizimi verilmiştir. Bu köprünün yolu gergin çelik kablolar ile ikizkenar dik üçgenler oluşturacak biçimde kule üzerindeki ana kabloya bağlanarak sabitlenmiştir. Buna göre arkadaşlar yolun uzunluğu nedir diye soruyor. Köprü yolunun uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi ikizkenar üçgenler oluşturduğumuza göre buradaki açımızın biz kırk beş derece olduğunu, buradaki açımızın kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Zaten burası yolun tam ortası olduğu için bu kısımla buradaki kısım aynı uzunlukta olacak. O zaman arkadaşlar öncelikle buradan işlem yaparak başlayalım. doksanın karşısı seksen ise sekseni kök ikiye böldüğümüzde sekseni kök ikiye bölersek seksen bölü ikiden kırk, kırk kök iki olarak buradaki değerini bulmuş olacağız. Burası kırk kök iki. Aynı şekilde burada yine kırk beş derecelik bir açımız var. Bu durumda kırk kök iki ise burası kırk, buradaki uzunluk kırk olacak. Aynı şekilde aynı işlemler tekrar ederek devam ediyor. kırk beş, doksanın karşısı kırk ise o zaman kırk beşin karşısı yirmi kök iki olarak gelecek. yirmi kök iki. Bu durumda kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı burası yirmi, burası da yirmi olacak. Buralar yirmi yirmi olduğu için bu uzunluk on kök iki. Şuradaki uzunluk da on kök iki olacak. O zaman buradaki değerimiz de on olarak bulunacak. Yarısına baktığınızda kırk artı yirmi artı ondan kaç yapıyor? yetmiş. yetmiş de diğer tarafta olacak. Toplam yolun uzunluğu yüz kırk birim olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Kravat tasarlayan Duru A B C D deltoidi biçiminde kırmızı renkli kumaş zemin üzerine kenar uzunlukları üç ve beş birim olan eşkenar dörtgen biçimindeki mavi renkli kumaş parçaları ile desen oluşturmak istiyor. Kumaş parçalarını kenarları doğrusal olacak ve köşeleri deltoidin kenarları üzerine gelecek biçimde şekildeki gibi yerleştirip sab- sabitliyor ve kravat tasarımını tamamlıyor. B C D açısının ölçüsü altmış derece olduğuna göre Duru'nun kullandığı kırmızı renkli zeminin çevresi kaç birimdir? Yani başlangıçta kullandığı kırmızı renkli zeminin çevresi nedir diye soruyor. Bunlar birer eşkenar dörtgen olduğuna göre buradaki açımız altmış derece olacak. beş birim, buralar üç birim gelecek arkadaşlar. Şimdi ben şekli bir daha biraz daha büyük çizeyim. En azından net görelim arkadaşlar. Üst kısmını çiziyorum sadece. Yani şuradaki B ve D noktalarını birleştirdim. Şuradan itibaren buraya geldi. Burada şöyle bir şekil oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şekil. Alt tarafı çok önemli değil. Zaten eşkenar dörtgen olduğu için buradaki parçalarda beş beş olacak. Şimdi dikkat edin. Bu aradaki açı altmış derece. Burası altmış derece. Buradaki uzunluk e, açımız tabii ki yüz yirmi derece olacak. Şuradaki açımız altmış derece. Hatta ben bunu şöyle yapsam bakın.
Buradan şurayı çizmiş olsam burada altmış altmış geleceğinden dolayı buradaki uzunluklar üç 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 şeklinde olacak. Buradaki uzunluklar da beş beş olacak. Yani buradakiyle aynı şekilde gelmiş olacak. E burada arkadaşlar e, üç ve beşlik bir parçamız var. Ya da işte e, burada altmış derecelik bir parçamız var. Ona göre düşünelim. Şimdi e, şuradaki noktalara harf değeri versem daha iyi olur. A, B, D noktası, K, L noktası olsun. Şimdi ben şöyle demek istiyorum. Burada şöyle bir çizgimiz var. Şurası sekiz birim, şurası üç birim, şurası bu şekilde. Ben L D uzunluğunu bulursam e, her şeyi çıkartırım demektir. Burası K, şurası altmış derece. Buradaki uzunluk üç, buradaki uzunluk sekiz. Şimdi buradan itibaren şöyle bir şey söylemek istiyorum. Buradan dik indirsek. Şuradan dik indirdiğimizde doksan diki indiriyoruz bakın. Dikmeyi indirdik doksan. Şurası otuz derece. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört olacak. Burası bir. O zaman burası dört kök üç. Pisagor bağıntısından şurayı bulursak A kare eşittir birin karesi artı dört kök üçün karesine. dört kök üçün karesine. Buradan kırk sekiz artı birden kırk dokuz geldi. A kare eşittir kırk dokuz. A eşittir buradan yedi olarak geldi. Demek ki burası yedi. Buradaki parçamız da yedi. Şuraya x dersek buradaki parçamız da x olacağından x bölü x artı yedi. Şu uzunluk neye eşit? Peki buradaki uzunluk nereye eşit? beşe eşit arkadaşlar. Çünkü burada bir eşkenar üçgen oluşur. Tabii ben burada biraz daha geniş çizdim. Aslında şurada daha net gözüküyor. Bakın altmış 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 şeklinden dolayı. E burası da beş birim. X bölü x artı yedi değerimiz eşit olacak üç bölü beşe. Buradan beş x eşittir üç x artı yirmi bire. Buradan iki x eşittir yirmi bir olarak bulunuyor. Şimdi e, devam edersek arkadaşlar bizim istenen yerimiz bakın x var, x var. Şurayı yedi, burayı yedi bulduk. yedi ile beşi topladım on iki. on iki de buradan geldi yirmi dört. Artı iki x'i arıyorum. iki x dediğimiz yerde yirmi bire eşit olduğuna göre yirmi bir artı yirmi dörtten kırk beş birim olarak buradaki çevre uzunluğunu bulmuş oluyorum. Tabii ki başlangıçtaki e, şeklin çevresini soruyor. Kravat tasarımı yapan A B C'de deltoidi biçimindeki kırmızı renkli kumaş dediği için arkadaşlar başlangıçtaki şekil C şıkkı kırk beş olur. Şekil birde verilen ve köşegen uzunluğu A C on iki birim olan A B C D karesi biçimindeki kartondan turuncu boyalı kareler kesilip şekil ikideki gibi birleştiriliyor. Buna göre R S uzunluğu nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar öncelikle şunu düşünelim. Ee, buradaki parçadan başlıyorum. doksan derece, şu aradaki açı kırk beş. E ben buraya A demiş olsam buraya A diyeceğim. Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgeni, buraya da A diyeceğim. Köşegen uzunluğunun on iki olması, bir kenarının da iki A olması. iki A kök iki değerimiz on ikiye eşit olduğundan dolayı A kök iki değerimiz altı. O zaman A dediğimiz yer üç kök iki olarak bulunacak arkadaşlar. Yani burada bir kenarının üç kök iki olduğunu söyleriz. Aynı işlemi diğer tarafından yapıyorum. Yani alt taraftaki şekilden yapıyorum. kırk beş burası. Burası kırk beş. Buraya x desem burası x. Buradaki parçamız x. Buradaki parça x. Burada kırk beş olduğu için burası da x oldu. O zaman üç x dediğimiz yer on iki ise x dediğimiz yer dört olacak. dört ve üç kök iki. O zaman büyük olan karenin bir kenarının üç kök iki, küçük olan karenin bir kenarının dört olduğunu biliyorum. E, kare olduğuna göre biz bunun köşegenlerini çizmiş olsak, bakın şurayı çizdim, burayı da bu şekilde çizdim. Ve böyle çizersem buradaki uzunluk dört, dört, dört kök iki kadar gelecek. Burası üç kök iki, üç kök iki, kök iki katı kadar, kadarından altı gelecektir. E burası doksan derecedir. Neden? Çünkü kırk beş kırk beş geldi. Toplam doksan derece. Bu durumda bizden istenen x değerimiz altının karesi artı dört kök ikinin karesi eşit olacak x'in karesine arkadaşlar. Buradan otuz altı artı dört kök ikinin karesi otuz ikiye eşit, eşittir x kare. Buradan ne geldi? kırk sekiz, altmış sekiz değeri geldi. altmış sekiz değerimiz x kareye eşitse x dediğimiz yer iki kök on yedi olarak bulunacaktır. Cevabımız D şıkkı çıkar. Telden yapılmış bir çember kesilerek aşağıdaki gibi üç eşit yaya ayrılmıştır. Daha sonra bu yayların ikisi ucuca birleştirilmiş ve elde edilen düzlemsel şeklin genişliği altı santim olarak hesaplanmıştır. Buna göre oluşturulan şeklin yüksekliği kaç santimdir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bir şeklimiz var. Yani üç tane yayımız var. üç yayın birbirine eşit olduğunu söylemiş. üç yay bir çember oluşturuyorsa her bir yayın ölçüsünün yüz yirmi derece olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bir çemberde biz bu çemberde yüz yirmi derecelik bir yay oluştursak, bakınız yüz yirmi derecelik bir yay oluşturduğumuzda bu uzunluğun, şuradaki uzunluğa bakarsanız yani şu aradaki mesafenin altı birim olmuş olması buradaki uzunluğun altı birim olması demektir. E şimdi dikkat edin, buradaki mesafe, şuradaki mesafe buradaki mesafe ile aynı olacak. O zaman biz bunu bulmaya çalışırsak işimiz kolaylaşır. Şurası merkezi olsun. Burası merkezi ise merkezden kirişe indirilen dik doğru kirişi iki eşit parçaya böler. Yayları da iki eşit parçaya böler. O zaman ben buradan çizersem şuradaki açımız altmış derece olacak. altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı burada kök üç olacak. doksanın karşısı da iki kök üç. Yani yarıçapının iki kök üç olduğunu buluyorum. O zaman buradaki uzunluk kök üç kadarsa buradaki uzunluk da kök üç kadardır. Yani şuradaki uzunluk kök üç, aynı şekilde buradaki uzunluk da kök üç olacağından dolayı toplam uzunluk arkadaşlar iki kök üç birim olarak bulunmuş olacak. Cevabımız B şıkkı olur.
Dik koordinat düzleminde kenarları eksenlere paralel ve bir köşesi iki virgül üç noktasında bulunan dikdörtgenin köşegenleri beş virgül beş noktasında kesişmektedir. Buna göre bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Arkadaşlar önce bir analitik düzlemi çizip basitçe de olsa ne demek istediğimizi görmeye çalışalım. A noktası iki virgül üçteymiş. iki virgül üç yani burası iki, şurası üç birim. Bunun burası bu şekilde geldi. A noktamız burada. B noktası dikdörtgenin köşegenleri B beş virgül beş noktasında kesişmektedir. O zaman arkadaşlar şurası beş birim, şurası da beş birim. İkisinin kesiştiği nokta şurası beş virgül beş, köşegenlerinin kesiştiği nokta. O zaman biz şunu biliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. E, A noktasından ben devam ettirdiğimde eşit miktar devam ettirirsem şurayı bu şekilde yazdığımda köşegenin diğer noktasını bulmuş oluyorum. Bu dikdörtgenin alanı soruyor bize. Ee, şöyle yapalım hatta. Bu köşegenin diğer noktasını bulmuş olduk. Güzel. Ee, peki şöyle düşünürsem dikdörtgen için burası bir kenar. Bu şekilde diğer bir kenarı oluşturmuş olacağız. Yani dikdörtgen bu şekilde olacak. Diğer köşegen de bu şekilde gelecek. Tabii ben tam yerine getirememiş oluyorum ama e, bu şekilde gelmiş oluyor. Peki şunu görüyor muyuz? Bu dik burası. Mesafeler eşit olduğuna göre aradaki mesafemiz iki birim. O zaman burası iki birim. Demek ki burası iki birim. Dikdörtgenin kısa kenarı dört birim oldu. Buradaki mesafemiz aradaki üç birim olduğu için burası üç birim gelecek. Burası üç birim gelir. O zaman uzun kenarında altı birim olarak biliyoruz. Biz burada uzun kenarla kısa kenarının çarpımının dikdörtgenin alanına eşit olduğunu bildiğimiz için altı çarpı dörtten yirmi dört olarak bulunacaktır. Cevabımız B şıkkı olur. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan P noktasının y eşittir eksi ax doğrusuna göre simetri y ekseni üzerindedir diyor. Şimdi analitik düzlemi bir şöyle basitçe de olsa bir çizelim. En azından ne demek istediğimizi daha net görmeye çalışalım. Y eşittir eksi ax doğrumuz bu tarafta. Yani birinci, ikinci ve dördüncü bölgeden geçen bir doğrudur. Ee, diğer noktada bir virgül B, bir virgül A noktası. Diyelim ki şurası bir noktası, burası da A noktası olsun arkadaşlar. Şuna baktığımız zaman burası P noktası bir virgül A şeklinde olacak. E, o zaman biz burada ne söyleyebiliriz? Şunun başlangıç noktasına gelişine bakarsanız buradaki uzunluk A, buradaki uzunluk bir. Demek ki buradaki doğrumuzun eğimi A'ya eşit. E, bunun eksi A'lısını düşündüğünüzde eksi A'lısı nedir burada? Şu şekilde düşünün. Yani bizim başlangıç noktasından şu şekilde geçiyor. Buradan geçen doğrumuz da arkadaşlar şu şekilde oldu.
Bunun y eşittir eksi ax olmuş olması demek, eksi ax olmuş olması demek, e, bunun eğiminin eksi a, buradaki doğrunun eğiminin artı a olması demek. E, şunu söylüyor aslında bize. E, burada mesela şuradaki açımız eğer otuz derece ise buradaki açımız, buradaki açımız da eğer otuz derece oluyorsa o zaman bu doğruların eğimleri birbirinin ters işaretlisidir. Nasıl yani? Çünkü buradaki açımız yüz elli derecedir. Tanjantın otuzdaki değeriyle tanjantın yüz ellideki değerlerine baktığınızda birbirini yüz seksene tamamlıyorsa bu ikisi birbirini e, eksilisi olacaktır. Yani ben bunun değerini, tanjantın otuzdaki değeri nedir? Tanjantın otuzdaki değerine hemen bakıyorum. otuz bir kök üç. Nedir? bir bölü kök üçtür. Ama buradaki değeri nedir? Eksi bir bölü kök üçtür. Yani bu şekilde düşünürseniz o zaman buradaki açıyla buradaki açımız aynı olmak zorunda arkadaşlar. Buradaki açımız aynı olmak zorunda. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. E, o zaman da e, şu açı buradan tersten buraya gelecektir. Şurası alfa alfa geldi. Açılar birbirine eşit oldu. E, sonra ne demişti? Y ekseni üzerindedir diyor. Yani bu noktanın bu doğruya göre simetriği y ekseni üzerindeyse o zaman şunu yapabilirsiniz artık. Bunun bu doğruya göre simetrisi y ekseni üzerindeyse şöyle devam ettirdiğimde e, simetrisi dediğimize göre bunlar birbirine eşit olacak ve burada olmasını bekliyoruz. Yani o zaman şu iki uzunluk birbirine eşit olacak. iki alfa ise burada da iki alfa açısı olmak zorunda. Dolayısıyla üç alfa dediğimiz yer doksan dereceye eşit. Alfa dediğimiz yer otuz dereceye eşit. Ha, bizden ne istiyordu? A değerini istemiş. E, biz alfayı otuz derece olarak bulduk. Bakın burada alfa yerine otuz dereceyi yazayım. Hemen şu şekilde yazdım arkadaşlar. Buraya otuz dereceyi yazdım. E, buradaki uzunluğumuz bizim bir birimdi. Şurası bir birimdi. Şuradaki açımız altmış derece. altmışın karşısı bir ise otuzun karşısı nedir? bir bölü kök üçtür. O zaman bizden istenen değer bir bölü kök üç olarak bulunacak. Zaten bizden A'yı istemişti. Cevabımız da A şıkkı bir bölü kök üç olarak bulunmuş oldu. A, B ve C birer gerçel sayı olmak üzere analitik düzlemde verilen A noktasının orijin olan uzaklığı iki birim iken A X artı B Y artı C doğrusuna olan uzaklığı üç birimdir. Buna göre C'nin alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar, bir noktanın herhangi bir noktayı düşündüğünüzde bir A noktası, A noktası A virgül B, yani şöyle düşünün, burası A, burası B. Bunun orijine olan uzaklığı şu şekilde bulunacak. Pisagor bağıntısıyla bulunur. A kare artı B karenin karekökü nereye eşit olacakmış? ikiye. O zaman bizden A kare artı B kare değerimizin dört olduğunu bilmemiz istenmiş bir kere. Burası kesin. İkincisi, bir noktanın doğruya olan uzaklığını düşündüğünüzde yine A virgül B noktasının doğruya olan uzaklığı ne yapıyorsunuz? X gördüğünüz yere A'yı, Y gördüğünüz yere B'yi yazıp e, mutlak değer içinde yazmamız gerekiyordu. Şöyle bir e, formülümüz vardı hatırlarsanız. Bu da nereye eşit olacakmış? üçe eşit olacakmış. Getirelim yerlerine yazalım. E, A'yı X yerine yazarsam buradan A kare gelecek. Sonra B kare gelecek. Artı C bölü katsayıları, yani A ve B'nin karelerinin karekökü. A kare artı B karenin karekökü şeklinde geldi. Aslında her şeyi biliyoruz şu an. Bu ifadenin değerinin dört olduğunu bildiğim için dört artı C mutlak değer içinde bölü kök içindeki ifademizin değeri burada iki idi. iki eşittir üçe. Buradan işlem yaparsam dört artı C değerim eşittir altıya. Mutlak değer içindeki bir ifadenin sonucunun altı olması demek dört artı C'nin altıya eşit olması demektir. Ya da dört artı C'nin eksi altıya eşit olması demektir arkadaşlar. Buradan işlem yaparsak C değerimiz ikiye eşit. C değerimiz eksi ona eşit çıkacaktır. E buradan iki tane farklı değerimiz çıktı. Bizden ne demiş? Değerler toplamını istemiş arkadaşlar. Eksi on artı ikinin toplamı da eksi sekiz olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı çıkar sevgili arkadaşlar. Aşağıda akrebi üç santim ve yelkovanı beş santim uzunluğunda olan daire biçiminde bir duvar saatinin başlangıç konumu olan on üç sıfır gösterilmiştir. Bu duvar saatinde akrep dönerken taradığı bölgeyi maviye, yelkovan dönerken taradığı bölgeyi sarıya boyamaktadır. Kadranlar dönerken hem sarıya hem de maviye boyanan bölgelerde yeşil renk oluşmaktadır. Örneğin başlangıçtan otuz dakika sonra aşağıdaki görünüm oluşmaktadır. Buna göre saat on dört yirmiyi gösterdiği anda sarı bölgenin alanı kaç santimetre kare olur? Şimdi arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken olay şudur. Bir saatte e, akrep otuz derecelik açı gidecektir. Çünkü üç yüz altmışı on ikiye bölersem her biri otuzdur. E şimdi saat on üçten on dört yirmiye kadar bir saat yirmi dakikalık bir e, zaman var. bir saatte otuz derece gidiyorsa, yani altmış dakikada otuz derecelik bir yer gidiyorsa yirmi dakikada kaç derecelik bir yer gider? on derece gidecek. O zaman on derece daha gelmesi gerekiyor. Demek ki arkadaşlar burada bunun maviye boyadığı yer toplamda kırk derecelik bir daire dilimi. Yarıçapı üç olan kırk derecelik daire dilimi. E tabi bu e, kısa olan da kısa olan da şöyle uzun olan pardon yelkovan da arkadaşlar buradan devam ettiği için sarıya boyamış olacak tamamını bir tur. İkinci saat geçerse ikinci tur atmış olur ama yine aynı yere attığı için çok bir şey değişmeyecek. Yeşil olan bölge sadece buradaki ikisinin beraber dolaştığı şu bölge olacak. Aradaki açı kırk derece. Yani burada merkez açısı kırk, yarıçapı üç birim olan daire diliminin alanını tüm alandan çıkartmam gerekiyor.
Sarı bölgenin alanı nedir diye sormuş çünkü. Burası hem mavi hem de sarı geçtiği için yeşil bölge olarak gelecek. Ondan dolayı arkadaşlar biz burayı çıkartmamız gerekecek. Yarıçapı beş olduğu için beşin karesi çarpı pi'den şuradaki daire dilimini çıkartmam gerekecek. üçün karesi çarpı pi çarpı kırk bölü üç yüz altmışı çıkartmam gerekiyor arkadaşlar. Şuradan sıfırlar gitti. Bununla bunu sadeleştirdim. dokuz. Buradan pi geldi. yirmi beş pi eksi pi'den yirmi dört pi olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Güzel bir soru. Tam sınavlık, sınav ayarında bir sorudur. Ee, bu hoş sorunun cevabı da E şıkkı olarak bulunuyor arkadaşlar. Şekil birde verilen dik dairesel koninin yanal ayrıtı yedi santim, taban yarıçapı yedi bölü dört santimdir. Şekil ikide verilen dik dairesel koninin yanal ayrıtı x santim, ikisini iki koninin yanal açılımları şekil üçteki gibi üst üste yerleştirildiğinde küçük koninin köşeleri büyük koninin büyük koninin çevresi üzerinde oluyor. Buna göre x değeri nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunun yarıçapının dört, yedi bölü dört birim olduğunu biliyorsak yarıçapın ana doğruya oranı yedi bölü dördün ana doğruya oranı bize merkez açının ölçüsünü verecekti şu formülde. Bunlar birbirini götürdüğüne göre alfa açımız burada doksan derece olarak geliyor. Demek ki burası doksan. Buradan sonra şunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşitse arkadaşlar burada bir deltoid vardır. O zaman biz şunu yapabiliriz. Buradaki parçayı çizdiğimizde açıyı da iki eşit parçaya bölecek. Şu aradaki açımız kırk beş derece. E burayı çizdiğimiz zaman arkadaşlar burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğunu, buranın üç, buranın üç olduğunu görüyoruz. Bu uzunluğun toplamda yedi birim olduğunu bildiğimiz için buradaki uzunluk dört birim, üç, dört, beş olarak gelmiş oluyor. Aslında bu beş dediğimiz yer x değerine eşit olmuş olur. O zaman cevabımız da D şıkkı çıkar. kırkıncı soru şöyle diyor arkadaşlar. Şekildeki karşılıklı yüzeyleri sarı, mavi ve kırmızı renk ile boyanmış dikdörtgen prizması şeklindeki blok görülmektedir. Bu blok kırmızı yüzeyine paralel iki düzlemle ya da sarı yüzeyine paralel üç düzlemle kesilirse her iki durumda da toplam yüzey alanı iki katına çıkmaktadır. Buna göre bu blok mavi yüzeyine paralel kaç düzlemle kesilirse toplam alan yine iki katına çıkar diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen şöyle bir başlayalım biz. Buradaki parçamızla başlayalım. Ne demişti? Bu blok kırmızı yüzeyine paralel diyor. Kırmızı yüzeyine paralel olacağına göre iki düzlemle kesecekseniz bir tanesini böyle, bir tanesini de buradan kestiğinizi düşünün. Şimdi böyle kestiğinizde e, bu taraftakinden bir yüz, bu taraftakinden bir yüz olacak. O zaman burada iki yüz oluşmuş olacak. iki yüz. Aynı şekilde buradan da iki yüz oluşacak. Bu durumda burada bir kırmızı vardı. Bu tarafta kırmızı var. O zaman ortada iki tane kırmızı oluşmuş olacak. Bakın iki tane kırmızı yüzey buradan gelecek. iki tane kırmızı yüzey buradan gelecek. Yani şu kısımdan iki tane yüzey, e, buradan da iki tane yüzey gelmiş olacak. Bu durumda iki, iki, dört tane kırmızı yüzey, dört tane kırmızı yüzey E, toplam yüzeylerine bakarsanız iki tane burada var. iki tane kırmızı yüzey var. E, iki tane mavi yüzey var. iki tane de sarı yüzey var. Toplam yüzeyin iki katına eşit olması ne demektir? Demek ki sadece ortada oluşan bu kırmızı yüzeylerin toplamı diğer toplam yüzeylerin alanlarına top, alanları toplamına eşit olacak. O zaman iki tane kırmızıyı buraya atarsak iki kırmızı eşittir mavi, iki tane mavi, iki tane sarıya eşit olacak. Bu durumda kırmızı eşittir mavi artı sarı olarak gelecek arkadaşlar. Devam ettirirsem, devam ettirirsem aynı işlemi bu sefer de e, mavi, e, kırmızı, sarı yüzeyine diyor. Sarı yüzeyine paralel üç düzlemle. Şimdi e, buradan yine siyahla yapalım. Sarı yüzeyine paralel üç düzlemle kesiyorsanız bir buradan keseceksin, iki buradan keseceksin, üç buradan keseceksin. O zaman iki yüzey burada oluşacak, iki yüzey burada oluşacak, iki yüzey burada oluşacak. Çünkü üst üste bindiğini düşünün arkadaşlar. İkişer yüzey oluştu. Toplamda kaç tane mavi, sarı yüzey oluşmuş oluyor? altı tane sarı yüzey oluştu arkadaşlar. Bu altı tane sarı yüzeye baktığınızda e, yine toplam alanın yarısı kadar gelmiş olacak ki iki katına çıkartabilsin. O zaman iki tane kırmızı, iki tane mavi, iki tane sarının toplamı buna eşit olmuş olacak. Sarıları bu tarafa atarsam dört tane sarı dediğimiz yer iki tane kırmızı, iki tane maviye eşit. iki tane sarı eşittir kırmızı artı maviye. Şimdi arkadaşlar getirelim buradaki kırmızı değerini yerine yazalım. O zaman iki tane sarı eşit olacak. iki tane sarı eşit olacak. Mavi artı sarı olmuş olacak. Kırmızı yerine yazarsam artı mavi olur. Buradan e, sarıyı bu tarafa atarsam sarı değerimiz iki tane maviye eşit olur. Geldik buraya. Şimdi e, kırmızı neye eşit olacak ona da bakmamız lazım. E, getirelim sarının yerine, sarının yerine arkadaşlar iki tane mavi yazarsak o zaman kırmızı dediğimiz şey de üç tane maviye eşit oldu. Sonra son kısma geçtiğimizde, son kısma geçtiğimizde mavi parçayı, mavi parçayı yani buralardan kaç tane mavi yüzeye paralel çizersem, e, kaç tane yüzeye çizersem yine iki katı olacağını soruyor arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim. Toplam yüzey alanımız iki tane kırmızı, iki tane mavi, iki tane sarıya eşitse buradan da şöyle düşündüğümüzde maviden kaç tane yüzey olması gerekiyor? Şimdi bir kesimde, bir kesimde iki farklı yüzey oluştuğu için iki x tane yüzey oluşması lazım arkadaşlar burada. iki x tane yüzey oluşacak. Şimdi buradan itibaren kırmızı yerine ne yazacağım ben? üç tane mavi yazacağım. Kırmızı yerine üç tane mavi, sarı yerine de iki tane mavi yazacağım. Buradan iki tane mavi yazdım. üç kere iki altı tane mavi buradan. Birinci sıradan altı tane mavi geldi. iki tane mavi zaten maviden gelen var.
iki kere iki dört tane mavi de buradan gelmiş oldu. Bu durumda toplamda dört, altı, on, iki de burada var. on iki tane mavi değerimiz nereye eşit oldu? iki x çarpı maviye. Buradan maviler birbirini götürdü. iki ile de on ikiyi sadeleştirirsem altı olacak x değerimiz. Demek ki altı tane yüzeyde kesim olursa toplamda on iki tane farklı yüzey oluşacağından dolayı burada değerimiz altıda sağlayacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur.